Sonra uygun bulunan alanlar mevcut kaynaklar kullanılarak gerekli iyileştirici çalışmalarla hayata geçirilmiştir. Bu kapsamda bugün iki farklı köy yaşam merkezini köy sakin bildiği İlköğretim Okulu ek binasıdır. 1995 yılına kadar Milli Eğitim Müdürlüğü'ne bağlı İlköğretim Okulu ek binası olarak hizmet veren
Bugün tabii Uzungürgen köyümüzde köy yaşam merkezimizin açılışını yapıyoruz. Daha önce Abalı'yı, arkasından Demirci köyünü ve Kılıçlı köyünü aynı gün içerisinde herhalde üçünü birlikte açmıştık. Şimdi bugün iki tane daha köy yaşam merkezi açıyoruz. Bu köy yaşam merkezlerini sosyal medyada gören vatandaşlarımız, İstanbul'daki gurbetçilerimiz ya da Sinop'ta yaşayan köylülerimiz, muhtarlarımız yoğun bir taleple bize geliyorlar. Bizim de şöyle bir okulumuz var, bizim de böyle bir binamız var. Bunu da hayata kazandıralım, yaşama kazandıralım, insanımıza kazandıralım. Bakın biraz önce arkadaşımız söyledi. Bu bina 1995'ten bu yana, yani 30 yıldır terk edilmiş, kaderine bırakılmış, metruk ve atıl halde bekleyen bir binaydı. Şimdi bu bina köylülerimizin kullanımına yeniden kazandırıldı. Ama nasıl kazandırıldı? Türkiye'de örnek bir yöntemle kazandırıldı. Ben öncelikle Sayın Valimizi bu işe rehberlik ettiği için, öncülük ettiği için, katkı sağladığı için ve gerçekten de çok önemsediği için sizlerin huzurunda tebrik ediyorum. Yine Vali Yardımcımız Ali Osman Bey, Sayın Valimizin talimatlarıyla görevlendirilmiş arkadaşımız Vali Yardımcımız olarak bu işin öncülüğünü yaptı. İl Genel Meclisi Başkanımız Ersin Bey, İl Başkanımızın da bu konuda önemli katkıları var. Elbette ki bütün kamu kurumları, paydaş kamu kurumlarımızın çok önemli katkısı var. Ama biraz önce Sayın Başsavcımız izah etti. Aslında bir başka sosyal iş daha burada gerçekleşiyor. O da nedir? Sadece burada bir bina yapılmıyor. Bu binayı meydana getiren insanların mahkumiyetiyle ilgili de bir aslında sosyal sorumluluk projesi yerine getiriliyor. Yani hükümlü diye bir kenarda tuttuğumuz insanlar bizim hayatımıza katkı sunuyorlar. Kendi hayatlarına katkı sunuyorlar. Ayrıca yaşamlarının bundan sonraki kısımlarında bir şey üreterek, bir şey üretmenin mutluluğunu yaşayarak, hükümlü olmalarına rağmen o hazzı duyarak bundan sonraki süreçlerini sürdürüyorlar. Bu açıdan da örnek proje. Sayın Adalet Bakanımız da bu projeyi gördüğünde çok mutlu olmuştu. Ben Sayın Başsavcımıza, burada çalışan hükümlü arkadaşlarımıza da sizlerin huzurunda teşekkür ediyorum. Muhtarımızı tebrik ediyorum.
Bu işte emeği olanlar, gerçekten emeği olanlar da zikretmemiz lazım. Bakın 30 gün sürmüş bu inşaat. Kolay değil tabii. Yavaş, biraz da harap bir binaydı. Yıkıp yapmak belki daha kolaydı. Ama hatıralar var burada. Burada okulda okumuş büyüklerimiz var. Bunu yıkamazdık. Bu hatıra yok edilemezdi.
Dolayısıyla bunu bu hafıza yaşatmamız lazımdı. Zaten köylü de buna müsaade etmedi. Dolayısıyla burada 30 gün muhtarımızın eşleri hanımefendi ve hanımefendinin dostları 30 gün boyunca yani bu yönde bize lojistik destek verdiler. Misafirliği kabul ettiler. İşte buradaki Cumhuriyet Başsavcımızın hükümlü olarak görevini yapan buradaki cezaevi hükümlüsü kardeşlerimiz de burada çalıştılar. Hem normalleştiler hem bir normal hayata giderken ki o doğrudan gitmekten ziyade ara bir yaşam olan oryantasyonu yaşadılar. Böyle bir kazanç oldu. Aynı zamanda normalde yıkılıp yapılsaydı burası 1.700.000 lira yapılıyor piyasa değeri yaklaşık. Yani şunu onarmak. Ama bu 500 bin lirayla yapıldı. Muhtarımız bütün malzemeleri getirdi, teslim etti. Malzemenin değeri 1 lira. İşçiliği de Cumhuriyet Başsavcılığımızın organizasyonundaki o hükümlü kardeşlerimiz yaptı. O da 2 lira. Yani toplam bunun bedeli aslında 3 lira diyelim. 3 liranın 1 lirası malzeme, 2 lirası işçilik. Zaten herhangi bir inşaat mühendisine sorduğunuz zaman da size bu oranı veriyor. Dolayısıyla bunu artıracağız. Çoğaltacağız. Diğer evlerimizde de böyle olması lazım. Bu bizim zevki, sosyal zekamız var. Basit onarımlarla evlerimizi de böyle yapabiliriz. Buna benzetebiliriz. Güzel bir düşünce. Ben burada emeği olan herkese, Köy Hizmet Götürme Birliği de sorumlu Vali Yardımcımız Ali Osman Bey'e, Merkez Birliği'nin yönetim kurulu üyelerine, Birlik Müdürümüze, cezaevinde Cumhuriyet Başsavcımıza ve ekibine, cezaevi müdürümüze ve ekibine, İl Genel Meclis Başkanımıza, meclis üyelerimize, muhtarımıza, muhtarımızın eşi hanımefendiye, emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Şimdi çok burada emeği var dedi. Dolayısıyla size söylememiş olabilir. Bazen biz bu yönde çok biraz cimriyiz. Eşlerimizi şey yapma konusunda, gerçek duygularımızı ifade etme konusunda. Dolayısıyla sizler verirseniz eşinize de beraber böyle ailece bir fotoğrafımız olmuş olur. Buyurun. Yemekleri çok beğenmişler.
Eşime
الملائكة ألا تخافوا تتنزل عليهم الملائكة وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون.
Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. İlahi ya Rabbi, ilahi ya Rabbi. Şu anda açılışını yapmış olduğumuz köyümüze ve köydeki kardeşlerimize hizmet edecek olan köy yaşam merkezimizi hayırlı eyle, mübarek eyle, hayırlara vesile eyle. Ya Rabbi bu merkezin Yapılmasına vesile olan, yapan, yaptıran, katkıda bulunan ve şu anda açılışımıza katılan başta devlet büyüklerimiz olmak üzere tüm kardeşlerimizin geçmişlerine rahmet eyle. Vücutlarına sağlık, sıhhat, afiyet, kazançlarına bereket, yuvalarına mutluluklar ihsan eyle ya Rabbi. Ya Rabbi bu yaşam merkezimizi, ilimizi, ülkemizi, İslam coğrafyasını bütün semavi ve
المغضوب عليهم ولا الضالين.
Elhamdülillahi Rabbil alemin vel akıbetul muttakin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ve ila tariqil müstakim. Bi bereketil Kur'anil azim ve bi hurmeti habibike ve resulikel kerim.
Tamam mıyız? Herkes hazır herhalde. Evet, hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Bismillahirrahmanirrahim.